Yaratılışa aşık olmamak elde değil gerçekten. yirmi iki Eylül Pazar saat yirmi yirmi. Görüyorsunuz. Hakikaten Rabbim bu kedileri öyle bir güzel yaratmış ki. Gerçi bütün hayvanları güzel yaratmış Rabbim. Bütün canlıları. Ama şu kedileri o kadar oyuncul bir kızımız var ki maşallah. Demin oyun oynadık. Şimdi yoruldu galiba. Şekerleme yapıyor. Görüyorsunuz şu patilerin duruş şekli. Hakikaten. Hayran olmamak elde değil bu hayvanlara ya. Hay- hayran olmamak elde değil. Rabbim o kadar güzel yaratmış maşallah. Rabbim o kadar güzel yaratmış maşallah. Hey ateistler. Açıklayın bakalım bu yaratılışı. He? Bunu da mı tesadüfe bağlayacaksınız? He? Sizi cahil ahmaklar size. Baksana şu güzelliğe. Sadece bu hayvanları görmek bile Allah'ın varlığına delildir. Oysa ki o kadar delil var ki Rabbim varlığına. Ama Rabbim diyor ya ayetinde, akıl etmez misiniz? İnsanda akıl yoksa ne yapabilir ki? Anlamaz hiçbir şeyi. Göz görür, idrak edemez. Akıl alır, idrak edemez. İşte maalesef. O yüzden Allah'ın ipine sımsıkı sarılmalıyız. Tek rehberimiz kitabımız Kur'an-ı Kerim, Peygamber Efendimiz rehberimiz olmalı. Tek örnek alacağımız insan Peygamber Efendimiz olmalı. Evet arkadaşlar, görüyorsunuz şu tatlılığı. Allah'ım sana şükürler olsun Rabbim. Hepinize hayırlı akşamlar.